Herkese merhaba. Bugün yedinci sınıf Fen Bilimleri Hücre konusunu işleyeceğiz. Geçen videomuzda birazcık hücre konusuna değinmiştik. Bugün, e, bugünkü videomuzda ise e, organellere falan değineceğiz. Hemen başlayalım. Bildiğiniz üzere organeller sitoplazmada bulunuyordu.
Hemen.
Sitoplazmada hücre zarı e, ile çekirdeğin arasında dolduran sıvıydı.
Ben şu şekilde ben göstereyim ekranımızdan.
Endoplazmik retikulum. E, endoplazmik retikulum e, madde taşınmasına görevlidir. E, kargocu, e, hücrenin içindeki kargocumuz olarak adlandırabiliriz.
Mitokondri e, kas, sinirler ve karaciğerde mitokondri sayısı fazladır. Ayakkabıya benzer. E, hücrenin enerji santralidir. Kloroplast.
Kloroplast sadece bitkilerde bulunuyor. Hayvanlarda bulunmuyor. E, kloroplast bitkinin e, fotosentez yapmasını sağlıyor. Oksijen üretimini e, sağlıyor ve e, bitki foto, e, fot, e, kloroplastla e, enerji üretimini, enerji üretiyor. Yani.
E, Golgi aygıtı gözyaşı, ter, süt, yağ. Arkadaşlar sadece bunları bilseniz, şu kadarını bilseniz size yeter. Paketleme. Direkt diğer sayfamıza geçelim. Ribozom.
Ribozom. E, ribozom protein sentezini gerçekleştirir. E, virüsler hariç tüm canlı hücrelerde bulunur. Bence e, bu kadarını bilsek bizim için yeterli. Bir de ribozom e, hücrenin en küçük organelidir.
E, lizozoma geçecek olursak e, hücre içi sindirimde görev alır bilsek yeter. Tüm hücrelerde bulunuyor lizozom. Diğerine geçelim. Koful.
E, Koful hücre içine alınan suyu, e, besinleri önce depoluyor, sonra hücre dışına atıyor. E, sindirilmesine yardımcı oluyor. E, koful bitkilerde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde ise küçük ve çok sayıda.
Hemen e, sentrozom, sentriyoller diğer adı hücre bölünmesine görev alır. Hayvan hücreleri bulunurken bitki hücrelerinde ender bitkilerde bulunuyordu. Burada bulunmaz demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Şu şekilde yanlış. Yan sayfaya geçelim.
Hayvan ve bitki hücrelerinin farklılıkları.
Hilal hayvan hücreleri desin. Ben bitki hücrelerini diyeyim arkadaşlar.
Hayvan hücresi. Hayvan hücresi küresel bir yapıdadır. Ee, küresel yapıda olmasının nedeni hücre çeperi, yani hücre duvarı başka adıyla.
Bitki hücresi e, köşeli yapıydı.
Ee, kofullar,
Evet.
kofullar büyük ve çok sayıdadır. Kofullardan bahsederken de bunu demiştim.
Kofular büyük ve az sayıdaydı.
Bitkilerde ise kofullar hayvan, e, hayvan hücresinde sentrozom organı bulunuyordu.
E, kloroplast bulunuyordu.
Kloroplast organeli bulunmuyor. Evet. E, hayvan hücresinde hücre çeperi yoktur.
Ama bitki hücrenin, e, bitki hücresinde hücre çeperi bulunuyordu.
Evet. Hücre çekirdeği.
Hemen arkadaşlar ben şöyle heh.
Hücre çekirdeği. Hücrenin yönetim merkezi, kalıtsal tüm e, bilgiler çekirdekte bulunuyor. Organellerin çalışmasını e, ve e, hücrenin bölünmesini kontrol ediyor.
Hücrenin kütüphanesi çekirdeğe bakalım. Hücrede gerçekleşen tüm metabolik faaliyetleri çekirdek tarafından düzenlenir. Çekirdek içinde bulunan kromozomlar e, tüm bilgileri bulun, tüm bilgiler bulunmaktadır. Kromozom e, canlı canlıların hücre çekirdeğinde yer alan D N A paketlerine denir. Hilal.
Peki D N A nedir? Canlıların e, canlı faaliyetleri için gerekli genetik yapıyı taşıyan yönetici molekül. Canlının sahip olduğu tüm özellikler D N A'da gizlidir. D N A'da, D N A'da tüm özellikleri kodlayan genler bulunması.
Bunu arkadaşlar kedi e, kedi gen diye de kodlayabilirsiniz. Hepsinin baş harfi geni normal. Aldık.
Kromozomları e, D N A'lar, D N A'ları genler, genleri de nükleotitler.
Hemen e, gen genetik bilgileri taşıyan D N A parçalarına denir. Nükleotit D N A molekülünün yapı taşına e, nükleotit denir. Evet.
Hücrenin yapısı ile ileri e, sürülen görüşler. Bilimsel gelişim sürecinde teknolojinin yardımı ile ilkel büyüteçlerden e, hücre yapısını daha detaylı inceleyebilen çeşitli mikroskoplar icat edilmiştir. Peki mikroskop nedir?
Çıplak gözle görülmeyen cisimlerin ve e, ve yapı, yapıların merceklerle büyüterek ayrıntılı görünmesini ve incelenmesini sağlar. Robert Hooke bin altı yüz altmış beş e, şişe mantarından aldığı kesitle içi boş odacıkları gözlemlemiş ve bunlara hücre adını vermiştir.
E, bin altı yüz yetmiş dört yılında Hollandalı Antonie van Leeuwenhoek ilk canlı hücreyi gözlemlemiştir. Mikroskopların geliştirilmesi ve görüntü kalitesinin artması ile hücre organelleri ayrıntılı şekilde incelenmeye başlanmıştır. Günümüzde en, çok, en son elektron mikroskobu keşfedilmiş ve e, birçok mikroskopik canlı incelenmiştir.
E, hemen hücre organ, e, hücre organizma ilişkisine bakalım. Hilal,
Tek hücreli mikroorganizmalarda tüm yaşamsal faaliyetler hücre içinde gerçekleşirken çok hücreli canlılarda iş bölümü vardır. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde organizmaları.
organlar, sistemleri, sistemler, organizma. Hücre canlıların yapısal özelliklerini gösteren en küçük birimdir. Doku, şekil ve yapı bakımından benzer özellik e, benzer özellik gösteren hücreler to e, hücreler topluluğudur. Hilal.
Organ, belli bir görev için bir araya gelen dokular anatomik ve işlevsel bir bütün olan organları oluşturur. Sistem, benzer görevleri olan organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Organizma, birbiri ile uyum içinde çalışan sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturur.
Arkadaşlar burayı hemen yapalım.
Evet, burada doğru yanlış. Kromozom D N A'nın bir e,
Kromozom D N A'nın bir neyse Hilal okusun.
yumak gibi sarılması demektir. Doğru.
E, dokular bir araya gelerek organizmayı oluşturur. Yanlış. Dokular bir araya gelerek organ oluşturur.
Çıplak gözle göremediğimiz yapıların mercekle büyüterek görülebilir hale gelmesini sağlayan alete mikroskop denir. Doğru.
E, genetik bilgileri taşıyan D N A parçalarına nükleotit denir. Yanlış. Kromozom.
Ve e, şişe mantarlarından aldığı kesitli, e, kesitli hücreyi keşfetmiştir. Yanlış. Robert keşfetmiştir.
Hemen arkadaşlar burayı hemen şuraya şöyle yazamayacağız. Çünkü buralar zaten şunlar arızalı. Hemen okuyalım.
Hepsini atlayalım.
E, hücre içi sindirimde görev alır. Lizozom. Hilal.
Hücrenin yönetim merkezi çekirdek.
Fotosentezin gerçekleştiği organeldir. Kloroplast.
Hücre, hücre bölünmesinde görevlidir. Sentrozom, başka bir adıyla sentriol.
Protein, protein sentezine görevli organeldir. Ribozom.
Hücrenin bütünlüğünü koruyan yapıdır. Hücre zarı.
Hücre içi besin depolamadan sorumludur. Koful. Arkadaşlar şey en son e, diğer videomuza bakarsanız en son orada mitoz bölümü, e, mitoz ve <laughs> mayoz bölümü demiştik biz organelleri falan e, orada işlemedik, burada işledik. Hemen mitoz bölümüne geçelim.
Mitoz bölünme e, tek hücreli mikroorganizmaların üremesini sağlar.
Evet.
Kalıtsal materyal D N A tam takım olarak aktarılır. Ana hücrenin tıpatıp aynı olan iki hücre oluşur. Çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve e, rejenerasyonu mitoz bölünme sağlar.
Elimiz, e, elimiz kesildiğinde hızlı şekilde iyileşip eski haline gelmesi, insan e, insanlarda olgun alyuvar hücrelerinde ve sinir hücrelerinde mitoz bölünme gerçekleşmez.
Mitoz bölünmenin evrelerine bakalım. Mitoz bölünme birbirini takip eden evrelerden oluşuyor. İlk hazırlık evresi. E, hazırlık evresinde e, hücre büyüyor. Sonra D N A kendinin kopyasını oluşturuyor. Yani eşleştiriyor. Sonra çekirdek bölünmesi, sonra da sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor.
Çekirdek bölünmesi hemen bakalım. E, D N A e, kısalıp kalınlaşar, kromozom halini alır. Çekirdek zarı erir. Kromozomlar iki kardeş kromatikten oluşur. Kromozomlara iyi iplikleri tutunur. Kromozomlar e, kromozomlar hücrenin merkezinde merkezine ekvatoral düzlem e, dizilir. Kardeş kromatikler birbirinden ayrılır ve zıt kutuplar, e, kutuplar hareket eder. İ iplikleri kaybolur. Çekirdek zarı oluşur. Kromatikler, e, kromatikler kromatin iplik haline dönüşür. Evet Hilal.
Sitoplazma bölünmesini e, anlatayım ben. Çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesi başlar. Sitoplazma bölünmesi bitki ve e, hayvanlarda farklı şekillerde gerçekleşir. Hayvanlarda e,
Evet.
hayvanlarda sitoplazma bölünmesi boğumlanarak, bitkilerde ise arelamel oluşumu ile gerçekleşir.
Ee, burada bir sorumuz var.
Tamam.
Ee, iki N kromozomlu bir hücre e, üst üste iki kez e, bölünme geçirebilir. Hemen diğer etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Burası iki, burası da dört olacak. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet Hilal, buraya oku istersen.
Mitoz bölünme tüm vücut hücrelerinde görülür. E, kalıtsal materyalli iki hücre oluşur. Kromozom sayısı sabit kalır. Tür içinde çeşitlilik sağlamaz. Yaşam boyu devam eder.
Hemen arkadaşlar e, söylüyorum. Şöyle alta da geçelim. Hı. Şöyle rengimizi de kırmızı yapalım. Heh, arkadaşlar demiş ki kromozomlar hücrenin ortasına dizilmiş. Bu ikinci resmimizde buraya iki yazalım. Kromozomlar kromatik, e, kromatiklere ayrılmış. Bu da üçüncü resmimizde. E, hücrede iki çekirdek bulunur. Hücre zarı oluşmuştur demiş. Burada alta inelim. Burada dörtte olmuş bu. Bu da bir. Çekirdek zarı eriyip kromo, e, kromatin e, iplik kromozoma dönüşmüştür. Bu da bir olacak. Silelim.
Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Evet.
Boş formülüne geldik.
Hilal.
Eşeysiz üremenin temelini mitoz oluşturur.
E, hemen e, sentrozom hayvan hücrelerinde iyi ipleri, iyi iplikleri oluşturur.
Bitkilerde sitoplazma bölünmesi arelamel oluşumu ile gerçekleşir.
Kromozomlar hücre bölünmesinde bölünmesinde en iyi ekvatoral e, düzleme dizildiğinde e, dizilir.
Kromozomlar e, E, mitoz bölünmede hazırlık evresinde D N A kendini eşler.
Kromozom sayısı mitoz bölünme sonucu sabit kalır.
Parmağımız kesildiğinde mitoz ile kendini yeniler.
Evet. E, saksıdaki bir bitkinin yaprağın, e, bitkinin yaprağından yeni bir bitki elde edilmesi üreme. <clears throat>
Deniz yıldızının kopan parçasının yeniden oluşması onarım.
Zigottan e, çocuğa olan süreç büyüme ve gelişme.
Kertenkelenin kuyruğunun tekrar oluşması onarım.
Arkadaşlar zigottan çocuğa olan süreç e, büyüme ve gelişme. Evet Hilal.
Kertenkelenin kuyruğunun tekrar oluşması onarım.
E, yaraların zamanla geçmesi onarım.
Mayoz bölünmeye geçtik. Mayoz bölünme biyolojik e, çeşitlilik sağlar. Tür içi kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Mayoz bölünme e, eşeyli üreyen canlıların eşey ana hücrelerinde görülür.
E, hemen dikkat. Mayoz bölünme sonucu üreme hücreleri oluşur. Erkek üreme hücresi spermdir. Dişi de üreme hücresi yumurtadır. Hemen diğer sayfamıza geçelim arkadaşlar. Evet Hilal.
Mayoz bölünme. Mayoz bölünme mayoz bir ve mayoz iki denilen birbirini takip eden evrelerden oluşur. E, mayoz bir öncesi hazırlık evresi kendini ger- e, evresi gerçekleşir. Mayoz bölünme ile gametler oluşur. E, mayoz bölünme geçiren üreme ana hücreleri iki N kromozomludur. Mayoz bölünme sonucu kromozom sayısı yarı yeniler. Toplamda dört tane genetik çeşitliliği sağlanmış canlı hücre oluşur.
Ben e, homolog kromozomlara geçelim. Bir anneden diğeri babadan gelen şekil e, büyüklük bakımından eş aynı e, karaktere etki eden kromozomlardır. yirmi üç anneden yirmi üç babadan geliyor.
Şimdi mayoz bölünmenin evrelerine bakacağız. Mayoz bir, hazırlık evresi mayoz bölünmesi sadece bir kez görülür. D N A kendini eşler.
Devam edebilirsin istersen.
Çekirdek zarı eriyerek kaybolur. Sentrozom, e, sentrozom e, iyi iplikleri oluşturur. İyi iplikleri oluşturur. Homolog kromozomlar yan yana gelir. Kardeş olmayan kromatitlerdeki genler karşılıklı olarak yer değiştirir.
E, homolog kromozomlar hücre merkezine dizilir.
Homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir.
Evet. E, kutuplardaki kromozomlar, e, kromozomlar etrafında çekirdek zarı oluşur.
Plazma bölünmesi gerçekleşir. Hayvanlarda boğumlanma ile olurken bitkilerde ayrılma oluşur.
E, hemen mayoz iki. E, mayoz birden sonra hazırlık aşamasında görülmez. İki, e, iki hücre, e, hücre bölünme iki hücre bölünmeye devam eder. E, çekirdek zarı erir. Kromozomlar hücre ortasına dizilir. Ekvatoral dizlem, düzlem. E, kromozomlar kardeş kromatitlere ayrılıp karşılıklı kutuplara göç eder. E, boğumlanma olur. Çekirdek zarı oluşur. E, kalıtsal çeşitliliği dört e, çeşitliliği olan dört farklı hücre oluşur. Hemen diğer sayfaya geçelim.
Mayoz bölünme ve e, mitoz bölünmeyi karşılaştıralım. Mayoz bölünmenin özellikleri sen oku Çağla, mitoz bölünmenin özelliklerini de ben okuyayım.
E, mayoz bölümü üreme dönemi boyunca devam eder.
Mitoz bölünme hayat boyu devam eder.
E, üreme ana hücrelerinde görülür.
Vücut hücrelerinde görülür.
İki aşamadan gerçekleşir. Aşamada gerçekleşir.
Tek aşamada, tek aşamada gerçekleşir.
Kromozom sayısı yarıya iner.
Kromozom sayısı sabit kalır.
Bölünme sonucu dört yavru hücre oluşur.
Bölünme sonucu iki yavrucu oluşur.
Oluşan yavru hücrelerin kalıtsal yapıları farklıdır.
Oluşan yavrular birbirinin tıpatıp aynısıdır.
Kalıtsal çeşitlilik sağlanır.
Kalıtsal çeşitlilik yok.
E, mayoz bölüme geçiren bir hücre bir daha mayoz bölüme geçiremez. Geçirmez.
Mitoz bölünme geçiren hücreler e, tekrar tekrar mitoz bölünme geçirir, hayatımız boyunca devam eder.
Çok hücrelilerde üreme amaçlıdır.
Çok hücrelilerde büyüme ve gelişme amaçlıdır. Tek hücrelilerde ise üreme amaçlıdır.
Arkadaşlar hemen soruyu e, yanıtlayalım. Bir hücre üç kez mitoz, e, mitoz bölüme geçirirse oluşacak yavru sayısı nedir? E, ikinin küpü yani sekiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. E, bir dahaki videolarımıza görüşmek dileğiyle.
Evet, bugün hücre konusunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.